Evet, dar tanımıyla şehirde yaşayan insanlar anlamına gelen medeniyetin geçmişi yalnızca beş bin yıl öncesine gidiyor. Bunun ilk belirtileri dünyanın çok değişik yerlerinde bulunan büyük yapılardır. Mısır ve Orta Amerika'nın piramitleri, Irak'ın katlı tapınak kuleleri, Girit'teki Knossos Sarayı, Yunanistan anakarasındaki Miken Kalesi ve Indus'un grid planlı dört bin yaşındaki Harappa ve Mohenjo-Daro şehirleri. Bu nedenle arkeolog Gordon Childe bu değişimi kentsel devrim olarak adlandırdı. Bu dönemden günümüze kalanlar hayret vericidir. Daha hayret verici olan ise bunların daha birkaç nesil önce oldukça temel düzeyde bir tarıma dayalı basit kır hayatından başka bir şey bilmeyen insanlar tarafından inşa edilmiş olmasıdır. Önce büyük kaya, kaya parçalarını çıkarmak, taşımak, dikmek ve oymak gibi ayrıntılı iş gerektiren inşaat becerilerine sahip oluyorlar ve daha sonra da bunları ince ince sanat eserleriyle süslüyorlardı. Kimi durumlarda ise yazıyı geliştirerek davranışlarını ve hislerini anlatıyorlardı. Avrasya
Diɲɛ mana wara ɲɛ dɔ ma, mɔ kɛla jɔn le di fa. Diɲɛ mana wara ɲɛ dɔ ma.
daha sert bir metale, bronza dönüştürerek kimi süs eşyaları ve silahlar yapmışlardı. Bu dönem için sık sık kullanılan bakır ve bronz çağı nitelemesinin nedeni budur. Eğer bu topluluklar yerleşik hayatlarına devam edeceklerse yalnızca iki seçenek vardı. Birisi
Dɔ ma, mɔ kɛ.
etmekti ki bu tür toplumlarda savaş yaygınlaşan bir özellik oldu. Taştan savaş baltaları ve çakmak taşından kamalar örneğin Avrupa'da Neolitik devrimin daha sonraki aşamalarında artan oranda yaygınlaştı. İkinci seçenek daha e, yoğun ve verimli tarımsal yöntemler geliştirmekti. Teknolojik yenilik prim yapıyordu. Bunu başarabilen tarımcı gruplar açlık tehdidine göğüs gerebiliyorlardı. Başaramayanlar sonunda ya ölüyor ya da dağılıyorlardı. Yenilik basit olarak mevcut tahıl türlerini geliştirmek ya da evcilleştirilmiş hayvanların daha etkili bir şekilde semirtilmesini öğrenmekti. Ama bunlar çok daha uzun erimli değişiklikler anlamına da gelebiliyordu. Bunlardan biri Avrasya ve Afrika'da evcilleştirilmiş büyük memelilerin şekil verilmiş bir odunla toprağa sürmesinin araziyi ekime açmada elle yapılan çabalamadan çok daha etkili olduğunun keşfedilmesiydi. Bir başkası ürünleri taşkınlardan korumak ve suyu kuru ve verimsiz alanlara yönlendirmek için setler ya da hendekler yapılmasıydı.
Daha sonra hayvan dışkısının gübre olarak kullanılması ve her yıl yeni alanlar açmaktansa toprağın veriminin arttırılması öğrenildi. Dünyanın şu ya da bu bölgesinde keşfedilen öteki teknikler, bataklıkların kurutulması, kuyular açılması, yamaçların teraslanması ve pirinç yetiştirilip ve daha sonra tohumların ekilmesiydi. Tüm insan emeği gibi bu yeni tekniklerin de iki yönü vardı. Bir yandan insanlara ek geçim kaynakları sağlıyordu. Daha önce yalnızca yaşamalarına yetecek kadar üretebilen gruplar artık elde etmeye başlayabiliyorlardı. Öte yandan insanların toplumsal ilişkilerinde de değişiklikler yaşanıyordu. Yeni teknikler insanlar arasında değişik işbirliği biçimlerine bağlıydı. Örneğin sabanın kullanılışı cinsiyetler arasındaki iş bölümünün artışını teşvik etti. Çünkü bu karnında çocuk taşıyan ya da çocuğa bakan bir kadın tarafından kolaylıkla yapılamayacak kadar ağır bir işti. Düzenli su kanallarının yapımı ve bakımı düzinelerce, hatta yüzlerce hane halkının işbirliğini gerektiriyordu. Bu ayrıca işe nezaret edenlerle işi yapanlar arasında da bir bölünmeyi teşvik etti. Yiyeceklerin saklanması, yiyecek stoklarını yönetecek ve bunlardan sorumlu olacak grupları ortaya çıkardı. Artık ürünün varlığı ilk kez olarak bir takım insanların tarımsal faaliyetlerinden ayrılıp savaş için hazırlık yapan zanaatlar ya da yerel ürünleri başkalarınkiyle değiştirmeye yoğunlaşmasını sağladı. İlk sınıflı toplumların niteliği çoğunlukla sınıflı toplumların özel mülkiyet temeli üzerine kurulduğunu düşünürüz. Ama özel mülkiyet sınıflara bölünmüş bütün toplumların bir özelliği değildir. Karl Marx, özel mülkiyetin hiç var olmadığı Asyatik sınıflı toplumlara değindi. Onun iddiasına göre yöneticiler devlet aygıtı üzerindeki mutlak kontrolleri sayesinde özel mülkiyet olmadan toprağı ortaklaşa işleyen tüm köy topluluklarını sömürebiliyordu. Bu tablonun İngiltere'nin on sekizinci yüzyılda Hindistan'ı fethettiği sırada Hint toplumuna da uyduğuna inanıyordu. Modern araştırmaların çoğu onun hiç değil, hiç değilse kısmen yanılmadığını gösteriyor. Ancak Mezopotamya, Mısır, Çin, Hint, Orta Amerika ve Güney Amerika uygarlıklarının ilk dönemleri bu modellere uyuyor. Toplumsal artık tapınakları yöneten rahiplerin ya da kral liderliğindeki saray yöneticilerinin elindeydi. Bunu üretimin çeşitli yanlarını yönetmeleri, sulama ve taşkın kontrol işleri, tapınak ve saray arazilerinde bağımlı köylülerin çalıştırılması ve ticaret üzerindeki kontrol sayesinde ele geçirmişlerdi. Ancak ne rahipler ne saray yöneticileri özel denetim ya da mülkiyete sahip değildi. Onlar sınıf sömürüsünden ortak yönetici bir grubun parçası oldukları ölçüde yararlanıyorlardı. Toplumun temelinde köylü üretiminin de özel mülkiyet esasına dayanmadığı anlaşılıyor. Sınıf öncesi tarımsal toplumları niteleyen ekonomik hayatın komünal örgütleniş biçimleri, halkın çoğunluğu artığın kontrolünü kaybettiği için her ne kadar biraz bozulmuş biçimde de olsa varlığını sürdürmüş görünüyordu. İnsan emeğinin örgütlenişinde karşılıklı yükümlülük temeline dayalı akrabalık ve soy bağları, soy bağları varlığını sürdürüyordu. Nitekim Mezopotamya'da ataerkil klanlar tapınakların elinde olmayan arazileri kontrol ederken Meksika'daki üretici köylü kitlesi Aztek dönemine kadar Kalpukililer liderlerinin yönetici sınıftan gelen talepleri diğer gruplara dayattığı, kendi içinde ileri derecede tabakalaşmış soy grupları ve İnkalarda Ayulliler içinde örgütlenmişlerdi. Bu tür grupları tanımlamak için arkeolog ve antropologlar çoğu kez konik klanlar terimini kullanmışlardır. Bunlar çekirdek aile gruplarını ortak bir ata efsanesine bağlayarak sınıf öncesi toplumdaki soyların biçimsel görünümünü koruyan ama artık sömürülen sınıfların iş gücünü sömüren sınıflar çıkarına örgütleyen ve hem üretim birimi hem de toplumsal kontrol aracı olan örgütlenmelerdi. Asya'nın pek çok yerinde ve Afrika'da özel mülkiyet hem yönetici sınıf ve köylülük arasında hem de yönetici sınıflar içinde derin ayrılıklar, kanlı savaşlar, sömüren ve sömürülen sınıflar arasındaki keskin çatışmalarla ancak uzun yüzyıllar içinde gelişecekti. Kadınlar toplumun sınıflar halinde kutuplaşması ve devletin ortaya çıkışıyla her yerde kaybettiler. Onların statüsünde Engels'in yüz yıldan fazla bir süre önce kadın cinsinin dünya çapında yenilgisi olarak nitelediği bir değişiklik oldu. Erkeklerle ortak karar veren olma konumundan bağımlı ve boyun eğen konumuna sürüklendiler. Söz konusu boyun eğmenin kesin doğası bir sınıflı toplumdan diğerine ve her toplum içinde bir sınıftan diğerine büyük değişiklikler gösterdi. Bu öylesine evrensel bir şey oldu ki bugün bile genellikle insan doğasının değişmez bir ürünüymüş gibi ele alınır. Bu değişim artık ürün üretiminde insanlar arasında oluşan yeni ilişkilerden kaynaklanıyordu.
Yeni yoğun üretim teknikleri ilk kez erkeğin emeğine kadınınkine göre öncelik tanıma eğilimindeydi. Avcı toplayıcı toplumların en önemli beslenme kaynağı olan toplayıcılık, hamilelik ve çocuk emzirmeyle tümüyle bağdaşıktı. Aynı şekilde çapaya dayanan erken tarım biçimleri de öyleydi. Ancak ağır saban, çobanlık ve atlar öyle değildi. Kadınların bu tür işleri yaptıkları toplumlarda doğum oranları düşük ve nüfus durgundu. Kadınların çoğunluğunu bu rollerden uzak tutan toplumlara karşı kaybediyorlardı. Gordon Childe çok önce işaret etmişti ki sadece tarımla uğraşan halklar, yani barbarlar arasında normal olarak kadınlar tarlaları çapalarken sabanı kullanan erkeklerdi ve, ve en eski Sümer ve Mısır belgelerinde sabancılar gerçekten erkeklerdi. Şil, Childe hatırlatıyor, saban en en ağır ve sıkıcı işten kadınları kurtardı ama tahıl ürününün üzerindeki tekelden ve onun getirdiği toplumsal statüden de mahrum etti. Hane halkının ya da soyun geleceği hakkındaki temel kararlar erkeklerin kararları haline geldi. Artık ürünün artışıyla birlikte gelen diğer değişikliklerin de benzer bir etkisi oldu. Kadınlar yerel ticaretle uğraşabiliyorlardı ve savaşta rol oynayan kadınlara ilişkin örnekler de vardı. Ama uzun mesafe ticareti ve ciddi askerlik görevleri erkeklerin tekeline geçti. Savaşlar ve tacirler karşı konulmaz bir biçimde erkeklerdi ve artık ürün üzerindeki kontrollerini artırdıkça mülkiyet ve iktidar erkeklerin önceliği haline gelmeye başladı. Eski klan soylarının dağılması bu eğilimi güçlendirdi. Yetişkin bir kadın artık üretim araçlarının kullanımı üzerinde onu da söz sahibi kılan daha geniş ilişkiler ağının bir parçası değildi ve keyfi mual- muameleye karşı herhangi bir güvencesi kalmamıştı. Bunun yerine yalnızca bir eş ve yabancı bir hane ikinci plandaki kişiydi. Yönetici sınıfın kadınları giderek artık ürünü kontrol eden erkeklerin sahip oldukları şeylerden bir diğeri, bir süs eşyası, cinsel haz kaynağı ya da varis yetiştiricisi olarak muamele görmeye başladılar. Güçlüklerden ve dış tehlikelerden korunacaklar ama geni-, daha geniş toplumsal hayatla etkileşimden uzak tutulacaklardı.
Tarımcı ve zanaatkarların hanelerindeki kadın için hayat çok daha değişikti. Onların hala üretici bir rolleri vardı ve sonu gelmeyen meşakkatlerle boğuşacaklardı. Yine de kadınlar ve çocuklar üzerinde hane halkının devamını sağlayacak önlemleri alarak ev ile toplumun geri kalan kısmı arasındaki ilişkileri denetleyen kocalardı. Sömüren ya da sömürülen sınıftan olması fark etmiyordu. Bütün ailelerde tam anlamıyla ataerkillik hakimdi. Tüm aile fertleri üzerinde babanın hakimiyeti söz konusuydu. Bunun izleri kısa sürede bütün ideolojilerde ve bütün dinlerde görülecekti. Kadın tanrılar ve rahibeler giderek daha ikincil bir rol oynamaya başladılar. Kadınlar dünyanın yaratılışında ve örgütlenişinde aktif katılımcılar olmak yerine ana figürü ya da güzelliğin sembolleri olarak varlıklarını sürdürdüler. Kadınların rolleri bütün sınıflarda ve bütün toplumlarda sabit değildi. Kadının köylülükteki ezilmişliği, aristokrasideki ezilmişliğinden çok farklı biçimler alabiliyordu. Keza kendilerine ait hanelerde yaşamlarına izin verilmeyen erkek ya da kadın olsun kölelerin durumu da çok farklıydı. Genç yetişkinler arasındaki yüksek ölüm oranı nedeniyle dullar her yerde çok yaygındı ve çoğu kez bir köylü ya da zanaatkar hanesini, hatta bir krallığı bile erkekler gibi yönetmelerine yol açabiliyordu. Kimi toplumlarda kadınlar her türlü haklardan mahrumdu. Başka toplumlarda mülk ve miras edinmelerine ve boşanma, boşanma işlemlerini başlatmalarına izin veriliyordu. Kadınların her yerde ezilmiş olduğu gerçeği bin dokuz yüz seksenlerde feminist akademisyenlerin çok yaygın olan ataerkillik teorilerinin ima ettiği şekilde ezilmişlik biçimlerinin her yerde aynı olduğu anlamına gelmiyordu. Bununla birlikte durumlarının ilkel komünizmdeki durumlarına göre daha kötü olduğu anlamına geliyordu. İlk sömürücü sınıfların güçlenişi tüm toplumdaki gelişmeleri etkilemeye devam etti. Sömürücülerin kendi iktidarlarını pekiştirmek için kullandıkları yöntemler toplumun kaynaklarının önemli bir kısmını kemirmeye başladı. Kendi güçlerini yüceltmek için hizmetçilere, profesyonel polis ya da askeri birliklere, muazzam tapınaklara, saraylara ya da anıt mezarlara yapılan harcamalar kitlelerin daha fazla sömürülmesini ve ezilmesini zorunlu kılıyor. Bu da toplumun sürdürülmesi için sömürü ve baskının tek yol olduğu düşüncesini haklılaştırıyordu. Ayrıca başka toplumların kaynaklarını ele geçirmek amaçlı, amaçlı savaşlar için ek bir teşvik edici dürtü de söz konusuydu. Bununla birlikte bölgesel savaşlar insan kitlelerinin daha da fazla acı çekmesine neden oluyordu.
Bu durum ayrıca komşu halklar arasında yönetici sınıfların ve devletlerin ortaya çıkışını teşvik ediyordu. Çünkü kendilerini savunma olanağının yalnızca artık ürünün belirli ellerde toplanmasıyla mümkün olabileceğini kabul etmeye başlıyorlardı. Genelde bir yönetici grup bir zamanlar toplumun bütünü için ne kadar işlevsel olmuşsa da bir noktada topluma ayak bağı olmaya başlıyordu. Bu durum Orta Doğu, İndus Vadisi ve Doğu Akdeniz'de ilk uygarlıkların ortaya çıkışından bin ila bin beş yüz, bin beş yüz yıl sonra yaşanan olaylarla sarsıcı bir şekilde görülmüştü.